Vallahi şöyle söylemek istiyorum size. Önce şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. üç kırmızı, iki beyaz, dört de sarı top var. Şimdi sizin mantığınızla, yani sizin söylediğiniz mantıkla bir şey yapacağım. Bir de kendi yaptım. Şimdi bu sorularda üç top çekildiğinde hepsinin farklı renkte gelme olasılığı nedir denildiğinde bir bölü üç demiyoruz değil mi? Hatta çocuklardan bir tanesi şunu söylerse bize. Ya zaten kırmızı var, beyaz var, sarı var. Yani bir tane top, yani üç tane top çekildiğinde bunlardan biri kırmızı, biri beyaz, biri sarı gelecek zaten. Üçte bir olasılık demez mi yani? Sizin ona yanıtınız ne olacaktır? Nasıl düzeltirsiniz bu mantığı? Dersiniz ki bu kırmızılar çok daha fazla olsaydı o zaman aynı sonuç olur muydu? Olmazdı. Peki soru şöyle değişik olsa, diyelim ki ard arda iadesiz üç top çekiliyor denseydi ve birincinin kırmızı, ikincinin beyaz, üçüncünün sarı olma olasılığı nedir? İadesiz ard arda. O zaman ne yapacaktınız? üç bölü dokuz, toplam top sayısı dokuz. Sonra beyazı seçeceğiz. iki bölü sekiz. Sonra siyahı seçeceğiz. Şey, sarıyı seçeceğiz. dört bölü yedi. Yani bunun yanıtı budur aslında, değil mi? Peki üç top çekilip üçünün farklı renkte olmasını sorsaydı, o zaman şöyle yapacaktınız. K B S kaç değişik biçimde sıralanır? Değil mi? Bu sıralanışların hepsini alacaksınız. Peki bu sıralanışlar kaç değişik biçimde gerçekleşiyor? üç faktöriyel. Aslında bunu üç faktöriyel, çünkü bunların her bir olasılığın hepsi sadece şu, şu sayılar yer değiştiriyor. Yani hepsi yine üç bölü dokuz çarpı iki bölü sekiz çarpı dört bölü yedi. Yani sadece şunlar, şuradaki sayılar yer değiştiriyor. Sonuçta her birinden bu kadar gelecek. Dolayısıyla üç faktöriyel bölü bu gelecektir.
Peki biz bunu başka şekilde nasıl hesaplıyoruz? Diyoruz ki işte toplam dokuz tane top var. Üçünü seçiyoruz. Bunlardan üç kırmızıdan bir tane seçiyoruz. iki taneden bir tane seçiyoruz. dört taneden bir tane seçiyoruz. Şimdi burada yaptığımız şeyle şurada tek tek ard arda yaptığımız şeyi sıralamak aynı anlama geliyor. Bir kere bunda hemfikir olmamız lazım. Peki üç top çekildiğinde iki kırmızı, bir sarı top gelme olasılığı nedir diye sorsak, ard arda çekildiğinde üç bölü dokuz, iki bölü sekiz, dört bölü yedi olacaktır. Peki üç top çekildiğinde ikisinin kırmızı olma olasılığı nedir diye sorduğumda bu sefer bunların sıralanışlarını alacağız, değil mi? Peki bu kaç değişik biçimde sıralanıyor? Aslında üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bu aslında, bu yaptığımız şey aslında dokuzun üçlüsüyle üçün ikilisi çarpı dördün birlisine denktir. Bakın isterseniz kontrol edin. Yani demek istediğim şey şu. Bu e, burada bir seçim söz konusu. Yani bu renklerin aynı olmasının sıralanması veya işte e, orada bir sıranın bir önemi yok. Ard arda birinci, ikinci, üçüncü diye bir şey söz konusu değil. Bunu anlatmak istiyorum.